Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Almanya'da bir elektronik mağazasını gezeceğiz. Burada işte hem bilgisayar fiyatları hem telefon fiyatları, elektronik herhangi ne görürsem bunların bilgisini ve Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırmasını yapacağız. Şimdi içeriye doğru giriyoruz. Bakalım buradaki fiyatlar nasılmış. Mesela hemen girdik. Ee, şöyle bir, mesela bu neymiş? Samsung S yirmi. bin üç yüz on dört euro. Şimdi burada bak mesela bir tane daha var Samsung'un S yirmi F E yüz yirmi sekiz gigabaytlı altı yüz otuz üç euro. Mesela bu yüz yirmi sekizlik bin üç yüz olan yüz yirmi sekizlikmiş aşkım. Mesela burası Samsung masası. İşte Samsung Galaxy A yetmiş bir dört yüz seksen altı. Ee, Samsung işte burada, e, tableti var. S yedi Plus beş G bin yüz kırk dokuz T L fiyatı. Yani bak Note yirmi serisinden mesela. Sen Samsung sevmezsin ki aşkım ya.
Yani güzel ama ya.
bin üç yüz altmış dört euro. Yine bir tane telefonu yüz kırk beş euro. Grand Band, Green Band. Mesela Huawei P Smart. Mesela iki yüz yirmi üç euro. Mesela P kırk yüz seksen dokuz euro. Huawei. Baksanıza, Türkiye'de yüz doksan liraya böyle bir telefon lira almanız mümkünatı var mı ya? Xiaomi'nin var bir tane. Xiaomi Redmi Note, Note dokuz Pro iki yüz seksen dokuz euro. Xiaomi Mi on Lite. Görüyor musunuz? dört yüz euro. altı gigabayt artı yüz yirmi sekiz gigabayt. Mesela Xiaomi Mi on yeşili yedi yüz doksan dokuz euro. Şimdi bakın arkadaşlar. Buradaki mesela koskoca bir standı sadece ev telefonları için harcamışlar. Görüyor musunuz? Bunun sebebi de Almanya'da hala ev telefonları aktif olarak kullanılıyor. Yani her evde mümkün. Gidip halen bir insan ev numarasını arayıp oradan iletişime geçilebiliyor. Yani o yüzden bu kadar çok fazla ve bunlar satılıyor. İşte otuz sekiz, yetmiş yedi, elli dokuz bir sürü var. Aktif olarak kullanılıyor yani. Halen buraya geldik. Mesela L G'nin bir tane televizyonu. Mesela atıyorum. Neymiş? Şurada yazıyor. Hemen yetmiş yedi Zoll. yetmiş yedi ekran yani. altı bin sekiz yüz yirmi iki euro. Ya. Mesela L G'nin bir tane daha şöyle televizyonu var. beş galiba iki bin üç yüz on dokuz.
Euro. Mesela L G'nin elli beş ekran. Mesela beş yüz kırk dokuz euro. L G'nin. Bu arada özelliklerini ben böyle çekiyorum. Durdurup bakıp Türkiye fiyatlarına kendiniz bakabilirsiniz. Nedir ne değildir diye. Mesela Samsung'un bir tane, e, Smart T V'si var. yetmiş beş ekran yedi bin euro. Mesela. Bu iki bin yirmi serisi bu arada. sekiz K'ya kadar da gösteriyormuş. O L E D. Q L E D daha doğrusu.
Bunu beğendim.
Onu mu beğendin?
Evet.
<laughs> En çok hoşuna bu mu gitti? Bu neymiş mesela? Sony'ymiş. Sony'nin mesela Smart T V yetmiş beş. Ee, bu da yetmiş beş ekran mesela. Bakın bak bu ucuz biliyor musun? iki bin euro. Uf, çok iyi lan fiyatı. Bu da yeniymiş mesela. iki bin yirmi serisi. No. No. No iki bin yirmi diyor. Bu çok ucuz biliyor musun? Sony'nin bir tane daha var bakın burada mesela. Şöyle özelliklerini durdurup buradan da bakabilirsiniz. Bu da yetmiş beş ekran. Bu iki bin beş yüz euro. Şöyle göster. Bak bu neymiş mesela? Bu da Sony'nin bin dokuz yüz. Bu elli beş ekran ama. bin dokuz yüz kırk sekiz euro. Evet çok ince. Bakayım. <laughs> Bu da mı çok ince? Bu da bir tık üstü.
Bu da bayağı ince.
Bu altmış beş ekran. Onlardan küçük. Fiyatı onlardan pahalı. iki bin sekiz yüz doksan sekiz euro.
Güzel.
altmış beş. Böyle mi? Bu da çok büyük değil mi aşkım mesela? He?
Aa.
bin altı yüz. Baksana ne kadar ucuz. bin altı yüz doksan sekiz euro. Mesela.
Hiçbir şey.
Anladın bak mesela bak bu burada bu bin altı yüz doksan sekiz euro. Bize göre ucuz. Ama mesela Türkiye'de bu bin altı yüz on altı bin lira.
Yuh.
Şu televizyon Türkiye'de tahmin ediyorum ki yani on altı bin lira civarında. Yani sen burada aşkım asgari ücretle bu televizyonu alabilmek için sadece bir ay çalışıyorsun.
Çok güzel.
Türkiye'deki insan ortalama, eee, iki bin liradan işte beş ay falan çalışıyor.
<laughs> Aşkım.
Vallahi o asgari ücretle. Evet.
Ama alanda alıyor yani.
Nasıl? Alan da alıyor canım, parası olan alıyor.
Asgari ücret, ücret olsun.
Buradaki asgari ücretle oradaki asgari ücretin karşılaştırmasını yaptım.
Bak bu çok güzel.
Hmm. Mesela bu neymiş?
Samsung.
Samsung Smart T V'si. Şöyle modelini de göstereyim. altı bin yüz kırk.
Çok iyi.
Türkiye'deki fiyatlarını buraya yorumlara yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Herkes de bilgilenmiş olur bu konuda.
altı bin euro asla vermem bir televizyona.
Merak edenler için. Hmm, neden mesela?
Al.
Gerek yok çünkü, değil mi?
Gerek yok yani. Niye yani?
Televizyonu altı bin euro verip
Onun yaptığı şey
iki bin euroluk televizyon da yapıyor, değil mi? Bence de haklısın. Mini fırınlar var.
mini fırın çok tatlı.
Evet, kırk dört euro. Şöyle bir fritözümüz var. Philips'in fritözü iki yüz kırk iki modelini gösteriyorum. Bir tane daha var. Philips'in başka bir modeli iki yüz doksan iki euro.
Kesinlikle her kadının evinde olması gereken bir şey.
Değil mi?
Yağlı sevmiyorsa.
Evet, şu, şu, bu zamanların en ünlü <laughs> süpürge makinesi Dyson'ın fiyatları.
<laughs>
Mesela bu V on bir.
Bu V on bir.
Yani V on bir bu ne kadarmış?
Başka.
Nerede yazıyor kız? Heh, Dyson on bir. yedi yüz yetmiş sekiz euro.
Hmm.
Mesela Dyson
Extra Pro yani hepsi için oluyor bunlar. Özellikleri var. Bunlar da işte normal.
normalde beş yüz seksen üç euroya alabiliyorsun V on biri yani.
Evet, aynen. Bizim, bizim için
Mesela V on beş yüz otuz beş euro. Bunun özellikleri yok galiba. Samsung'un bir tane çift kapılı buzdolabı. bin yüz on dokuz euro. Çift kapalı diye bir marka yedi yüz kırk dokuz.
çok güzel. Başka bir şey.
Samsung'un sekiz yüz doksan dokuz şöyle.
Buzluğuna.
Özellikleri falan şurada.
Buzluğuna bakar mısın?
Durdurup bakabilirsin. Var bir tane bin dokuz yüz elli euro. Bak kocaman buzdolabı.
Çok güzel. Aç bakayım içini.
Şöyle içini açalım. Vücut.
Mis.
Yani bir tane göstermiyorum ki hani hepsini, mesela buradakilerin hepsi mesela altı yüz yetmiş dokuza düşmüş Bosch'un şu buzdolabı. Şöyle yakından da çekim özelliklerini durdurup bakabilirsiniz. Mesela şöyle bu bunlar çok büyük ama. Baksana hocam. Şöyle küçük bir tane bakalım. Mesela bizdeki mesela Baumann'ın varmış beş yüz euro buzdolabı. Mesela altında buzluk. Üstü normal. Çamaşır makinesi beş yüz seksen iki. Siemens'in var bir tane altı yüz elli. Şöyle işte bir tane daha var altı yüz doksan dokuz. A E G iyi marka mı? altı yüz doksan dokuz euro.
Demek ki Miele en iyisi.
Şöyle bir Hmm, bak Miele. altı yüz doksan dokuz euro. Miele. Bizdeki bu mu ya?
Bizimki. Hı hı.
Değil mi? Bizdeki bu. Aynen. Bak Samsung'un var bir tane yedi yüz otuz euro.
Güzel ama. Bu nedir?
Gelmiş burada da şey yok. Ee, fiyatlarını daha koymamışlar.
Ay.
Bizlik bir şey değil o.
Hı.
Mesela iPhone on birin fiyatı yedi yüz doksan dokuz euro. iPhone on bir. iPhone S E'nin fiyatı bak. yedi yüz.
Apple Watch
Rengi çok tatlı.
dört yüz kırk. Yani iki çeşidi var, oradan yazıyor.
Çok
Orta düzey bir laptop. Lenovo'nun ee, on iki, on iki gigabayt RAM var üzerinde. Nvidia GeForce'un şeyi var ve i beş işlemcili. yedi yüz yetmiş Air var şurada hemen. MacBook Pro'nun bin üç yüz doksan dokuz euro. MacBook Air bin iki yüz kırk dokuz euro. MacBook Pro'nun bin dört yüz doksan dokuz euro. MacBook Pro. Mesela Legion'un bir tane bilgisayarı GeForce R T X i yedi işlemcili. Fiyatı yazıyor mu?
Hmm. sekiz yüz acı.
Yok, o farklı. Acer'ınki sekiz yüz yetmiş altı mesela şunun fiyatı. Nvidia yine i yedi. i yedi işlemcili. Şöyle bir özelliklere sahip. sekiz yüz yetmiş altı. PlayStation, PlayStation dört fiyatları.
Yoğurt?
Yani FIFA iki bin yirmi bir elli yedi.
Ha, yoğurdu mu bekliyorsun?
Ee, mesela
Hem de biraz çocuklar bakar.
atıyorum G T A G T A'nın fiyatı G T A beş otuz euro. Ya şöyle on dokuz euro herhangi bir şey. Şuradan bir şey daha çekeyim mesela. on dokuz euro. Bunlar Türkiye'de ne kadar biliyor musun? iki yüz, iki yüz elli.
Hmm.
Valla en kötüsü iki yüz lira. Mesela Black Mirror var burada. Dok on euro. <laughs> Açık Steam var gerçi yani oradan indiriyorsun da. altmış dört euro. Evet arkadaşlar, şimdi elektronik mağazadan çıktı. Size e, bütün önemli olanların fiyatlarını göstermeye çalıştım. Yani Türkiye'deki fiyatların dolar kuru sürekli euro ve dolar oynadığından dolayı Türkiye'deki fiyatları sürekli değişiyor. Elektronik aletlerin ben de tam olarak net bir bilgi olmadığım için size Türkiye'deki fiyatlarını söyleyemedim. E, siz yorumlara yazarsanız Türkiye'deki bildiklerinizin fiyatlarını, bu konuda herkes bilgilenmiş olur. Ben de merak ediyorum ne olduklarını. Buradan şimdilik size göstereceklerim bu kadar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.